Hepinize yeni bir videodan tekrar merhaba. Bugün kutu açılışı videosu çekeceğiz hep beraber. O yüzden lafı daha fazla uzatmadan hemen kutumu kucağıma alacağım. Bu hepimiz için bir sürpriz olacak. Ben de bilmiyorum içine ne olduğunu. Sadece arkadaşımızın yapmış olduğu üç boyutlu figürlerin çıkacağını biliyorum. Bakalım bakalım içinden neler çıkacak. Öncelikle kutumuzun içerisinden hızlı yapıştırıcı seti çıkıyor. Çünkü gelen üç boyutlu yazıcıyla çıkan figürlerden bazen kırılmalar yaşanabiliyor dedi arkadaşlar. Şunu şöyle bir bırakayım. Ne olduğuna birazdan bakarız. Çok da güzel sarmış sarmalamış arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz kendisine. Sauron yazıyor. Bu da yapıştırıcı setinin diğer ekipmanı diyelim. Bunu da koyalım. Kaç parça var? Bayağı bir parça göndermiş arkadaş. Evet. Bunu şöyle kenara bırakalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ürünlerimiz burada. Ben ilk önce büyüklerden başlamak istiyorum. Vakit kaybetmeden. Büyükleri içinden ne çıkacak acaba? Gerçekten çok iyi sarmalamış <laughs> arkadaşımız. Teşekkür ederiz kendisine. Çok özene vezene bir paketleme görüyorum burada. Çünkü ekipmanların kırık olmaması gerekiyor. Yavaş yavaş kendini gösteriyor içinden. Oo, abi bu mükemmel bir detay ya. İlk çıkan figürümüz Sauron oldu. Bunu şöyle koyayım. Evet, ikinci büyük paketi açalım şimdi de. Yani siz de buradan ürün aldığınızda siz de böyle paketlerle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bilgisini vereyim. Gerçekten çok iyi paketlenmeyle karşılaşıyorum şu an. Ve bunlara zarar gelmiş olması imkansız. Arkadaşımız yapıştırıcı setini boşuna göndermiş. Evet ve ikinci karakterimiz de gün yüzüne çıkıyor. Hmm, aksesuarları da var yanında. İkinci karakterimiz ise Witch King ve yanında aksesuarları bu şekilde göndermiş arkadaşımız. Tekrardan teşekkür ediyoruz kendisine. Bunu daha sonra montajlayacağız, yapıştıracağız gerekirse veya eline tutturacağız artık. Birazdan hep beraber göreceğiz. Şunu şöyle koyayım. Üçüncü paketimiz ise Sauron Base. Galiba üzerinde durması gereken Sauron'un bir yüzey olması gerekiyor bu. Yani Sauron'umuzu bunun üzerine konumlandıracağız. Yani her zamanki gibi güzel bir paketleme. Paketlemeden kaçmamış arkadaşımız. Ve aksesuarlar da çıktı. Elinde tutması gereken o detay burada ve üzerine koyacağımız detay da burada. Birazdan bunları da birleştirip sizlere göstereceğim. Şimdi Nazgül, Nazgüllerin, Nazgül diyorum ben bunlara. Nazgüllerin seti çıkacak. Bunlar kaç parça? sekiz adet Nazgül ordumuz var burada. Şöyle.
Evet, İlk Nazgül'ümüz bu şekilde arkadaşlar. Bunun kılıcını bu şekilde koyup daha sonra ben bunu gönderdiği yapışkanlarla beraber yapıştırdıktan sonra artık o ilelebet o kılıcı tutmuş tutacak yani. Evet, ikinci Nazgül'ümüzü de açalım. İkinci Nazgül'ümüz de aynı şekilde geliyor. O da yine kılıçlı bir karakter. Şu şekilde içine sokabilirsem şöyle duruyor arkadaşlar. Muhtemelen diğerleri de hepsi bu şekilde. Ben sizin için hızlandırılmış olarak hepsini açıyorum. Bir yandan da dikkatli açmaya çalışıyorum çünkü açarken en çok kırılmaların yaşandığı yer açtığınız zaman oluyormuş. Arkadaşımızdan edindiğim bilgiye göre. İnsanlar açarken haşır huşur, çarçurt açarken en çok kırılmalar burada yaşanıyormuş. Bu esnada yaşanıyormuş. O yüzden size dikkatli açmanızı tavsiye ederim. Ben de elimden geldiğince dikkatli açıyorum. Şimdiye kadar hiçbir kaybımız olmadı. Evet, son Nazgül'ümüz de açılmış oldu. Ben bunları takayım kılıçlarını hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kutu açılışlarımız bitti. Şu yapıştırma setlerini de şuraya koyayım. Miti üç D, Miti üç D markasının yapmış olduğu üç boyutlu yazıcılarla yapmış olduğu Yüzüklerin Efendisi karakterleri kutu açılışını yaptık hep beraber. Çok güzel, çok detaylı işçilik var her birinde. Yani hiç görmüş olduğunuz gibi sizin de biraz önce hiçbir şekilde kutu açarken herhangi bir kırılma veya bozulma veya herhangi bir çatlak bile hiçbir şekilde görmedim. Ve çok gerçekçi olması beni gerçekten, yani bu filme hayran duymayan insanları bile <laughs> hayran eder bir set olmuş bu gerçekten. Witch King, Sauron ve geri kalan bunlar gerçekten mükemmel bir işçiliğe sahip. Her biri için detaylı işçilik var içinde ve arkadaşımıza bunları bana gönderdiği için çok teşekkür ederim kendisine. Emek vermiş o kadar, sağ olsun. E, yeni bir kutu daha bekliyorum açıkçası kendisinden. Buradan <laughs> ondan da bir söz almış olayım. Çünkü bu kutu açılışı sadece böyle bitmez yani. Yeni setler bekliyoruz kendisinden. Bana gönderdikçe ben de sizler için hem kutu açılışını hem de detaylı görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizi detay görüntülerle baş başa bırakalım. Hepinize iyi seyirler.